Herkese merhabalar. Ben Tuğba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle izinli günüm, eşimin de izinli günü, günlük bir vlog başlatmak istedim sizlere. Evde neler yapıyorum ee, biliyorsunuz zaten işte günlük rutinlerim ve bugün dışarı çıkacağız. Ee, birlikte hazırlanıp güzelce sizle yanımda götürdüğüm bir e, gün olacak bugün. Bakalım dilerseniz başlayalım. Şimdi dünden bulaşık makinemi çalıştırmıştım. O bitti. Onu boşaltacağım. Şimdi e, biraz şöyle ortalığı topladım. Kalkınca çıkmadan işte yine bir ev süpür silme, e, bir toz falan alırız belki. Eşim de yardım eder zaten. Onları yapacağız. Ondan sonra birlikte hazırlanıp çıkacağız. Dilerseniz önce artık sabah rutinimizle başlayalım. Sizin de her gün bu şekilde çamaşır makineniz çalışıyor mu? Bizim fix iki günde bir çalışıyor ve ağzına kadar da dolu. Makinemden bu arada çok memnunum. Bosch'un altı programlısı benimki. Gerçekten ben çok memnunum. Yani çok doldursam falan da asla böyle yıkamamazlık yapmıyor. Gayet güzel. Her seferinde tertemiz alıyorum. Yani böyle su lekesi falan da hiçbir şey bırakmıyor. Gördüğünüz gibi çok memnunum. Ee, şimdi bunları boşaltalım. Her gün aynı iş yani evde olduğumuz günler. Çalışsak da evin işi de bitmiyor tabii. Ben şimdi bunları dilerseniz hızlıca boşaltayım. Şöyle şunların bazen böyle aralarından bak bakın böyle şu iç taraflarından su kalıyor. O yüzden bunları böyle biraz daha bulaşıklıkta bekletiyorum ben. Gece suları süzülsün, ondan sonra koyacağım. Ben bu arada bu böyle ocağın gözlerini falan da atıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Sürekli elimde yıkamaktansa her seferinde makineye atıyorum. Aynı şekilde bu böyle demirleri de atıyorum. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Evet, şimdi kahvaltı hazırlıklarına başladım. Soframı yavaş yavaş ben kuruyorum. Ee, bir yumurta haşlayacağım. Yumurtayı koyayım ocağa, haşlansın. Her zaman yumurta yiyemiyoruz. Çalışırken genelde hemen pratik tost falan yapıyoruz. O yüzden izinli günlerimde muhakkak yumurta haşlıyorum. Ee, patates kızartacağım. Bir de şöyle kaşarlı domates yapacağım. Denemediyseniz şimdi birlikte yaparız zaten, görürsünüz. Ben önce bir patateslerimi soyayım. Ondan sonra kızartmaya başlarız.
Şimdi domatesleri yapacağız. Şöyle bir tavayı aldım. İçine birazcık zeytinyağı katacağım. Biraz daha yaklaştırayım. Hı. Yumurtayı bu göze aldım. Domatesi buraya aldım. Şimdi altını yakacağız. İçine biraz zeytinyağı gezdirin. Daha sonra şöyle ben iki tane domates kullanıyorum. Domatesleri şöyle yuvarlak yuvarlak yapacağız. Kabuğunu soymuyorum. Zaten soyunca küçücük kalıyor. Dilimlerken de dağılıyor bu sefer. O yüzden kabuğunu şöyle soymadan yapıyorum. Şu orta kısmını da şöyle çıkarıyorum. Şimdi bunu bu şekilde diziyorum. Aynı şekilde bunu da yapacağız. Ve şöyle kapağını kapatacağım. Domatesler biraz kızaracak. Kızardıktan sonra önünü arkasını böyle ters çevireceğiz. Sonra üzerine güzel bir kaşar peyniri, isteğe bağlı da nane döküyoruz. Nasıl isterseniz sevenler dökebilir. Bu şekilde ben şimdi devam edeyim kahvaltı hazırlıklarına. Şimdi portakal ve mandalina sıkmaya karar verdik. Şimdi bunları tek tek dilimleyeceğim. Bu makinamı da çok seviyorum. Bu arada küçük ev aletleri videomda bunu anlatmamışım ya. Çok üzüldüm. Sonradan gördüm, dolabın içindeydi. Bundan çok memnunum. Bu e, annem bana evlendiğimde almıştı. O kadar çok pratik işimi görüyor ki sadece mandalin, portakal ya da limon suyu falan sıkmak için kullanıyorum bunu. E, gayet kuvvetli, böyle işte portakal falan koyduğunuzda gayet iyi sıkıyor. E, oldukça da büyük bir haznesi var. Bunlar isterseniz makineye falan giriyor şu parçaları. E, beş yüz C C'ye kadar alıyor. Biz e, izinli olduğumuz günlerde sürekli sıkıyoruz bu şekilde. Şöyle yuvarlak yuvarlak dilimliyorum.
Kahvaltıda içmeyi en sevdiğim içecekler. Hem de çok faydalı. Tam bir C vitamini deposu oldu valla. Hadi bakalım bunlar da sofraya. Buzluğumda e, simit vardı. Onu çıkardım. Bunu biraz tost makinesinde ısıtacağım. Bir de ekmekle kızartmak istedim hazır çıkarmışken. Çok güzel oluyor. İşte yağ, çikolata falan sürüyoruz üstüne. Şimdi simidimi bir getireyim. Şimdi bunlar burada kızarsın bakalım. Ben de hemen şurada yumurtalarımı da soyayım. Ekmeklerimiz burada kızarmak üzere. Hatta bazıları kızarmış. Simit olmuş, onu da alayım. Şöyle burada yaptığım kaşarlı domates var. Domatesler pişince bayağı küçüldü. Tavanın tamamında domates doluydu biliyorsunuz. Ve burada da soframız. Şöyle hemen hızlıca bir sofra hazırladım. Öyle sunumculuk bugün yok. Bu şekilde şimdi bize afiyet olsun, artık yemeğimizi yiyelim. Kahvaltımızı falan yaptık. Ben ortalığı toparladım. Şimdi dışarı çıkmadan önce e, bir bamya yapmak istiyorum. Geldiğimde yemeğim de hazır olsun en azından diye. Bilmiyorum, belki dışarı çıkacağız. E, belki dışarıda yeriz bilmiyorum ama en azından yarına falan kalır yemeğim. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Ben kıymalı yapıyorum bamyayı. Çok az sıvı yağ ekleyeceğim. Ben de geçen yemek yaptığımda kavurduğum bir kıymam vardı. İşte biberli falan, soğanlı. O yüzden tekrar bir soğan kavurmayacağım. Direkt bu harcı koyacağım. Sadece ekstra biraz daha salça ekleyeceğim ben. Biraz da salça koyayım ben hemen buna. İçine şöyle sadece ekstra bir kaşık daha salça atacağım. Ve böyle bunları birazcık kavuracağım. Buzlukta şöyle annemin yaptığı bamyalar vardı. Ay bu bezelyeymiş. Bir dakika, bamyayı diyecektim. Evet, buldum bamyayı. Böyle annemin yaptığı bamyalar vardı. Direkt hazır.
Onu ekleyeceğim. Zaten onu koyduktan sonra çok fazla böyle karıştırmıyoruz. Yoksa böyle bir e, uzuyor. Sünme dediğimiz şey oluyor. O yüzden direkt soğanla salçayı falan siz hani yapacaksınız, kıymalı yapıyorsanız işte kıymayı, soğanı, salçayı güzelce kavurun. En son iyice kıymanın piştiğinden emin olduktan sonra bamya ekleyin. Bamya zaten çabuk pişen bir şey. Bir de bu arada e, ben koruk ekşisi koyuyorum. Bilir misiniz? Bilmiyorum. Şöyle üzümün olmamış hali. Bilenler vardır belki. Koruk. Ben biraz da bundan katıyorum. Bu çok güzel bir ekşilik veriyor. Çok fazla koyarsanız bu sefer de fazla ekşi oluyor. Hani ona dikkat etmeye çalışın. Ben e, yaklaşık böyle tam dolmadan ama böyle bir avuca yakın atıyorum. Bunlar yendikten, bunlar piştikten sonra yenebiliyor zaten. Şimdi koruğumu da atıyorum. Bunu da annem bana göndermişti. Ee, yazlıkta bir işte komşuları vermiş anneme. Annem de bana vermişti. Çok güzel bir lezzet veriyor gerçekten. Bir de yani bamyayı ekşili seviyorsanız koruk çok daha, yani limon, ben normalde limon suyu koyuyordum. Ama bu koruğu denedikten sonra artık limon suyu falan eklemiyorum. Ama tabii ki ekşi sevmiyorsanız siz katmayın. Bunları sanırım böyle köy ürünleri satan yerlerde falan bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Hani tam olarak nerede satılır bilmiyorum ama. Ve şimdi bamyaları da ekleyeceğim. Böyle direkt buzluktan çıkardığım gibi ekliyorum. Baksanıza ya, küçücük. Biz böyle bamya yemeğinde küçük seviyoruz. Böyle çok büyükleri kullanmıyoruz. Şimdi direkt buzluktan çıkardığım şekilde koyuyorum içine. Ekliyorum. Bu kadar. Kapağını da kapatacağım. Bu, bu şekilde kısık ateşte biraz da suyunu çekecek, biraz da pişecek ve olmuş oldu. Biliyorsunuz pratik yemekler kalp tuğbiş diyorum. Ve artık e, kamerayı nerede açarım, nerede görüşürüz bilmiyorum. Sanırım çıkmadan dayanamayacağım. Toz alıp öyle çıkacağım evden. Belki toz almada buluşuruz.
Evet, şimdi işleri falan bitirdim. Sağ olsun eşim de evi süpürdü, sildi. Ben de tozları falan aldım. Gördünüz zaten. Artık böyle hazırlandım. Şöyle şunu da göstereyim. Altıma da şu pantolonumu giydim. Çok seviyorum bu pantolonumu. Koton'dan almıştım bunu. Böyle makrome kemeri falan var. Şimdi hazırlanacağım. Ondan sonra da çıkacağız. Ne yaparız, nereye gideriz bilmiyoruz. Ben hızlıca şimdi hazırlanıyorum. Ve makyajım bu şekilde oldu. Evet, bayağıdır böyle fondötenli makyaj yapmıyordum. Dışarı çıkmayı çok özlemişim gerçekten. Ee, yaptım artık yani, fondötenimi falan da sürdüm. Beğendiniz mi? Hadi artık biz çıkalım yavaş yavaş. Biz şimdi çıktık gidiyoruz. Bakalım nereye gideceğiz, ne yapacağız karar vermedik. Artık gittiğim yerlerde çekerim size de. Görüşürüz. Evet, biz şimdi... Aşkım selam ver. Çıktığın ilk videon.
Merhaba.
<laughs> Heyecanlı mıydın?
Ben çok heyecanlıyım.
<laughs> Evet, biz şimdi Ee, arabayı konakta bıraktık. Karşıyaka'ya gitmeye karar verdik vapurla. Bayağıdır gitmiyorduk. Hep feribotla falan geçiyorduk ya da işte arabayla çevre yolundan gidiyorduk ama bu sefer evet, gençliğimizde İstanbul'da çok böyle yapardık.
Hava da güzel.
Üsküdar'a falan vapurla gidiyorduk. Dedik ki hadi yine öyle yapalım.
Aşkımız ge- genç, genciz daha. <laughs> Yaşlanmadık.
Olsun. <laughs> Sevgiliyken yani. Evet, vapurda belki simit de alırız değil mi aşkım? Simit de alırız.
Alırız alırız. Martılara atarız.
Aynen. Hadi bakalım. Vapurda görüşürüz. Aynen. Evet, Bostanlı diyoruz. Ve vapura bindik. Martılar gelmeye başladı. Simitleri çıkaralım aşkım.
Şey, şey.
Evet. Bak geliyorlar. Arkamdan geliyorlar. Vapura bindik. Ama ortalarda kaldık biraz. Böyle gidiyoruz. Ay hava da çok güzel. Güneşe bakamıyorum ben. Martıları da göstereyim size. Bakın simitlere nasıl geliyorlar. Buradan indik. Biraz yürüyeceğiz. Karşıyaka çarşı çok kalabalıktı. Girmekten vazgeçtik. Biz de. O yüzden şöyle sahilde yürüyeceğiz. Sakin bir kafe bulursak da orada oturacağız. Çok güzel. Balık falan tutuyorlar ya. Baksanıza çok güzel buralar. Oturalım mı şurada aşkım?